Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, IDEX iki bin yirmi üçte Bilkim standına konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Lütfiye Hanım bulunmakta. Merhabalar Lütfiye Hanım.
Merhabalar.
Öncelikle iyi fuarlar diliyoruz sizlere. İlk günü yarıladık sayılır. Neler söylersiniz bizlere IDEX iki bin yirmi üç ile ilgili?
İlk gün olmasına rağmen çok yoğun geçen bir fuar. Yurt dışı katılımları çok fazla. Çok memnunuz yani.
Peki, Bilkim'i kısaca okurlarımıza ve izleyicilerimize tanıtmanızı rica edeceğim. Neler yapıyoruz Bilkim ailesi olarak?
Biz bir aile şirketiyiz zaten. bin dokuz yüz doksan iki yılında eşim kurmuş şirketi. Biz imalatçıyız. Dişçilik sektöründe kalıp almada kullanılan malzemelerin imalatını yapıyoruz. İmalatçı ve ihracatçı bir firmayız. Yaklaşık seksen beş ülkeye ihracatımız var. Onun dışında çok fazla yurt dışı fuarlarımız var. Bu kadar.
Şu anda bu fuarda sergiliyor olduğumuz ürünlerimizden biraz bahsedelim isterseniz. Hangi ürünlerimizle katıldık fuara?
Biz modelleme mumları asıl imalatımız, modeling wax'lar. Fakat çok dinamiği yüksek bir firmayız. Devamlı ürün geliştirme yapıyoruz. Ar GE'miz çok aktif çalışıyor. Şu anda fuara yeni ürün olarak üç D printer rezinlerimiz var. Onları getirdik. Kalıp almada kullanılan silikonlar var. Onları getirdik. Bunun dışında kendi imalatımız ışınlı bas plaklarımız var. Bunlar hep yeni geliştirdiğimiz ürünler. Müşterilere burada tanıtımını yapıyoruz.
E, İhracatçı bir firma olduğumuzdan bahsettik. Yurt dışındaki fuarlara katılımın ihracatı etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz birebir müşteriyle görüşmenin, yüz yüze görüşmenin çok önemli olduğuna inanan bir firmayız. Bunun için çok yurt dışı fuarına katılıyoruz ve gerçekten bunun çok verimli olduğunu düşünüyoruz. E, yurt dışındaki müşterilerimizle de bu şekilde görüşmek bizim için çok iyi oluyor. Yani Amerika'ya, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Afrika, Uzak Doğu, hemen hemen bütün kıtalara ihracatımız var.
Çok teşekkür ediyoruz Lütfiye Hanım vermiş olduğunuz bilgiler için. Buradan son olarak Fuar Dergi ailesine neler söylersiniz?
DİŞSİAD'a öncelikle çok teşekkür etmek istiyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. İlk defa bu kadar güzel, kapsamlı bir fuar oldu. Sanırım dünyada I D S'ten sonra ikinci büyük fuar olacak. O yolda ilerliyor. Emeklerini hep gördüm. Yurt dışı fuarlarında hep birlikte onların tanıtımı vardı, bizim katılımımız vardı Amerika'da, diğer ülkelerde. Çok emek sarf ettiler. Bu konuda çok teşekkür ediyorum. Fuar da çok güzel geçiyor. Her şey çok güzel.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz Lütfiye Hanım.
Teşekkürler.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.